Finali Balıkesir Savaştepe Belediyesi ve neresi? Denizli Merkez Efendi Belediyesi'nin iki sporcusu. Merkez Efendi de güzel bir çıkışta. Orada güzel hocalarımız var.
Evet.
Milli takımda beraber çalıştığımız A milli takımda Murat Güngör'ün önderliğinde güzel çalışmalar yapıyorlar.
Harika bir çırpma. Devamı geliyor mu?
Bir daha çırptı.
Evet.
Bir daha çırptı.
Sayı tuşu bitiriyor.
Bir daha çırptı.
Teknik üstünlükle sayı tuşuyla. Ya nasıl bir final oldu bu? Yani şöyle
Şimdi bu çırpmayı görünce aklıma birden Oktay Güngör geldi. Yine Balıkesir Savaştepe Belediyesi'nin
Şimdi bak puanlar geldi ama biz biraz önce
Durum 8-0
tabii fiziği de
ifade ettik galiba, daha doğrusu ben kendim.
oldu.
8-0 devam ediyor ama 2 puan daha alırsa devam edelim.
U17 serbest Ahmet Ak Türkiye Şampiyonası
Evet, 2 puan daha aldığı zaman sayı tuşuyla bitecek güreş.
son finali bugün sona eriyor.
Balıkesir Savaştepe yani 10 bin nüfuslu Balıkesir'in küçük bir ilçesi ama orada Önder Aksu, Akurt Hoca nezaretinde yıllardır mücadele ediyorlar.
Güreşe Dair MehmetÇELİK ve Nuri Zengin'e teşekkür ederiz. Ben Ata Hoca.
Minder'de, yağlı güreşte, Karakucak'ta, güreşin her alanında var.
Selamlar, saygılar.
Tamam.
Durum 8-0.
Güreşin her alanında varlar. Evet, Selahattin hızlı başladı güreşe. 8-0, şimdi o 8-0'ın üzerine biraz yatmaya gidiyor galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama Güngör. Herhalde Oktay'ın mayoyu da giymiş. Mayosunda da Güngör yazıyor.
Evet.
Oktay şimdi evet.
8-0. Serhat bu kaosu hemen atlattı.
Selam.
Şimdi bakalım karşı atağa geçmek, riske etmek zorunda. Devreyi iyi değerlendirmesi lazım.
İlk devre sona erdi.
Değerli güreş severler. Evet Nuri Zengin, bir anda çırpmalardan gelen 8 puan var.
Var. Tabii bir kere ya bir dönüş ardı ardına getiriyor.
Birisi bastırmadan, üçü de kilitten.
Zaten o da güzel. Takip etmesi önemli. Bir kere çırpıp onun üzerine yatması değil. Bir çırptım bir daha çırp. Bir çırptım bir daha çırp.
Evet. Yani
Fırsatı değerlendiriyorsunuz yani.
oradan 6 puan getirmesi çok önemli ikişerli.
Tabii fırsatı değerlendirmek. Belki güreşi kurtaracak tabii.
Bastırınca zaten zon bölgesinin dışına doğru tam o anda iyi değerlendi.
4-0'la maçın sonuna gitmek var.
Peşinden getirir çırpmalarla da.
8-0'la maçın sonuna gitmek
Evet. Ben orada 10 oldu diye saydım ama bölgenin dışına çıktığı zaman hakem düdüğü zaten çalmıştı.
var. Evet.
Biz de heyecanlandık bir anda çok erken başlar. Başlar başlamaz 8-0 avantajı elde bulundurmakta önemli bir başarı.
Son 2 dakika şimdi 8-0 önde giriyor.
Evet.
Denizli Merkez Efendi ve Balıkesir Savaştepe.
Evet.
Onlar da yeni çıkış içerisinde.
Onları da kutluyoruz yani Balıkesir'imiz.
Birkaç yıldır güzel yatırımları var. Altyapıya çok önem veriyorlar. Diyorum ya, başlarında Murat Güngör, yağlı güreşten de bildiğimiz, benim milli takımdan da beraber görev yaptım. Değerli bir kardeşim Murat Güngör Hoca'nın nezaretinde.
Senin de yüreğine sağlık.
Genç, tabii genç, tabii genç, tabii köşede Himmet Hoca, şimdi o da bizim sporcumuzdu daha 2 sene öncesine kadar sporcumuzdu.
Hem hepsini onur ediyoruz. Tanıdığımız, bildiğimiz isimler.
Şimdi orada beraber altyapıya güzel önem veriyorlar. Önem veriyorlar ki bu yaş gruplarında final çıkartıyorlar. Buradaki finaller zaten onların çalıştığının bir göstergesi. Emek verdiklerinin bir göstergesi. Dönüyoruz Önder Akkurt Hoca. 6-7 yıldır Savaştepe'de o da emek veriyor. Bakın sporcusu 8-0 önde, 8-2 önde.
Bu arada 2 puan geldi ama bir dakika çok ciddi bir zaman dilimi.
Tabii.
Bunu iyi değerlendirebilirse düşünebiliyor musun? Yani biraz önce bir anda da kaç saniye ilk yarım bitimine ortası başında.
Tabii. 15 saniyede 8 puan çıkıyor.
Evet.
Çıkabilir mi? Gene burada da çıkabilir.
Evet. Ama sanırım tek almaları ve boyundurukla hemen cevap veriyor. Önlem almak zorunda, zaman süre geçiyor artık.
Tabii ki. Şimdi Selahattin biraz 8-0'ın 8-2'nin evet.
Şuradan döner mi?
Biraz zor gibi duruyor.
Zannetmiyorum dönüş yani zor.
Çünkü güzel de kapanıyor. Selahattin
Hayır, Serhat'ın zorladığını da görmedim de onun için. Yani 2 puan aldı tamam ama yani artık süre gidiyor.
yok. Yok, Selahattin güzel de kapanıyor. Biraz herhalde ustası Oktay Güngör'den de bir şeyler görmüyor. Anlaşılan biraz onun gibi duruyor. Stili de boyu da benziyor.
Serhat'ın yani bir teşebbüsü olmadı.
Evet.
2 puana ulaştıktan sonra kaldı. Selahattin müdafayı da dediğin gibi ustasından.
Evet, son 15 saniye tabii. Öğrenmiş yani, görmüş. O da onun gibi uzun boylu.
Evet, müsabaka sona ermek üzere. 9 saniye var. Ve U17 Ahmet Ak Serbest Güreş Türkiye Şampiyonu son günü.
Evet. Son 6 saniye.
Son finali.
Şeyi kapatacağız.
Abi ellerinize sağlık.
Güreşe dair
Evet, son boyunduruk denedi Serhat ama kazanamadı. Evet. Selahattin'i, Önder Akkurt Hoca'yı tebrik ediyorum.
tuşla bitti. Hayırlı olsun. Ben Ata Hoca.